Aç.
Dur anne.
Açtım açtım. Gören de selfie çekiliyor sanki.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, biz yine Güzelçamlı'ya geldik ama bu sefer Gamzişim de geldi.
Evet.
<laughs> İki gün önce geldiler annemlere.
Evet.
Ee, iki gündür video çekmiyoruz. Kuşadası'nda Sevgi plajına gittik. İşte bir gün havuza gittik falan derken bugüne nasipmiş Güzelçamlı'ya gelelim dedik.
Atma.
Hep birlikte yine böyle piknik tarzında denize gireceğiz.
Evet.
Burada kahvaltı yapacağız birazdan. Ee, poğaça börek aldık.
Al.
Boyoz aldık. Çınar da çok heyecanlıyım diyor. Konuş bakayım Çınar.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Biz birazdan videoyla çektik bunu. Birazdan tatile gelmek için hazırlandık. Sonra kollu kaldıklar gittik arabayla ama araba çalışmadı arkadaşlar.
Hazırlandım.
Elektrikçiler yardımcılar. Sonra araba babam bir tur attı. Sonra araba çalıştı.
Evet.
Biz de geldik.
Başımıza bir aksilik geldi.
Evet, şu an Çınar anlattı size.
Minicik.
Şok içerisinde dinledim ben de.
Ben de oha dedim.
Karda büyümüş küçülmüş.
Evet.
Ay inanmıyorum. Çınar, seninle güzel bir e, video çekelim mi bugün?
Evet.
Son ilerleyen dakikalarda. Tamam. Güzelce çekeceğiz. Ay <laughs> evet, başımıza böyle bir şey geldi.
Evet ya.
Tam evden çıkıyorduk. Aslında İbo e, şey yaptı. Arabayı öne doğru çekti eşyaları yerleştirmek için. Sonra biz eşyaları yerleştirdikten sonra arabayı çalıştırmaya çalıştık. Bir baktık çalışmadı bir anda.
Çalışmadı.
Sonra ittirdik kaktırdık.
Türk iş, Türk iş, Türk iş.
<laughs> Eski sistem arkada.
Türk işi.
Ama yan komşu geldi. Onun sayesinde oldu birazcık. E, biliyor sanırım, anlıyor bu tarz işlerde.
Bir de bir tur attı.
Evet, bir tur attı.
Bir tur attı bir de İbo.
Geldi sonra çalıştı.
Sonra sesi düzeldi arabanın. Şu an çalıştı. O da sanayiye gitti arkadaşlar. Güzelçamlı'da yakın bir yerde sanayi varmış. Oraya bir arabayı gösterip gelecek. Çünkü arabada çocuklar var.
Evet.
Risk olmaması lazım. Öyle. Gamze'mle bugün tatil yapacağız.
Tatilin keyfini çıkarıyoruz.
Evet. Fotoğraf çekilelim bugün bol bol.
Evet, çekilelim.
Çok fotoğraf çekilemiyoruz ya. Birlikte.
Çekilince tam çekiliyor kanka.
Evet. Ama dün ne güzel çekildik.
Evet, güzel, çok güzeldi.
Dün çok güzel fotoğraf. Instagram'da takip etmeyi unutmayın o yüzden.
Evet, kahvaltı edip geliyoruz.
Evet.
Evet.
Evet, kahvaltı edip geri çekileceğiz.
Evet.
Evet.
Yarın soracağız videolarımızı.
Tamam.
Tamam. Like atın de.
Şey Çınar şey de e, videoyu beğenip abone, kanalımıza abone olmayı unutmayın de.
Video abone olun, video like atmayı, video yapmayın.
Söyle.
Like atmayı unutmayın.
Bak, evet. Teşekkür ederim Çınar. Arkadaşlar çok fena.
Birazdan, birazdan.
Çınar. Çınar bak bir. Burada domuzlar var biliyor musun?
Biliyorum.
Nereden biliyor?
Biliyorum.
Videomda mı gördün yoksa benim?
Evet.
Öteki videolarımda.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
İzliyor, Sevim izliyor.
Böyle yavruları var bir de. Pıt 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 peşlerinden gidiyorlar biliyor musun?
Biliyorum.
Teşekkür ederim.
O, orada çiftlik olsa yaşayacaklar bu arada küçük yavru.
Bu arada.
Evet, onlar ormanın içinde yaşıyorlar biliyor musun?
O, o, oraya tavuk koyalım onu, o, ha, o domuzları ormanda kal.
Ama domuzlar tavukları yerse?
O, iş, şu kapıyı kapatıyoruz.
Ay serin geldi burası. Serin.
Ha, kapıyı kapatacağız, yemeyecekler.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Tebrik ederim. Hayır, böyle yapacağız. Tebrik ederim. Hadi Ali'yi elinden tut, gezdir.
Hadi.
Öpüşün bir öpüşün.
Ah. <laughs>
Sarıl. <laughs> Ay!
Dur, dur, çekilin.
Çocuğu <laughs> öpüyor öpüyor.
Çekil.
Ya yerim sizi. Allah. Ya siz var ya, siz ponçiksiniz.
Hadi düştünüz.
Çocuğum ayağı sıkıştı, dur.
Çocuk sıkıştı.
Tamam tamam kalk kalk tamam kalk.
Sıkıldı sıkıntı. Sıkıntıya gelemiyoruz.
Anneciğim. Ne oldu?
Gel e, e yapalım gel.
Gel. Gel.
Gidecek.
Gel e, e yapalım hadi.
Gel.
Dur bakalım yatacak mı?
Aşkım.
Dur bakalım.
Oh bir tanem.
Gel annem.
Uykusu geldi arkadaşlar.
Dene bakalım.
Gözler gidiyor bak. Hadi anneanne uyutacakmış bak.
Gel anneannem. E, e yapalım gel.
Hadi.
Hadi. Hadi biz. Oh.
Gel aşkım sen. Emziği nerede annesi bunu?
Emziği mi? Çantamdaydı. He?
Ee kızım ha.
Arkadaşlar sizi seviyorum.
Ee.
Kanka sen bunun eline bir tane kamera ver bence. Bu YouTuber olma yolunda ilerliyor bak.
Çeker. Evet.
Ciddiyim he.
Ee.
Açsın açsın yüklesin, kanal aç buna sen.
Evet arkadaşlar.
Dur onu oraya koy ben onu.
Böyle küçük yaşta başlayanlar şu an patladı zaten.
Kızım şurası sizin masası değil mi?
Yok.
Değil teyze.
Değil değil abla.
Yaşlımız yani çocuklar sakat da oturacak yer yok ondan hani.
Bulamadık biz de çok.
Biz de bulamadık da yer oldu.
Buraya sekizde geliyorlar sabah.
Erken geliyorlar abla.
Erken geliyorlar vallahi.
Siz nereden geldiniz? Şuradan şeyden soğucaktan. Orada yazdığımız var.
Aynen. Siz?
Söke'den.
Evet, bir denize gidip geldik arkadaşlar. Gamze, İbo şu an e, Çınar denizdeler. Biz çıktık annemle. Ali uyudu bir ara ama bir saat falan uyumadı ya. Daha az bir süre uyudu yani. Uykusunu alamadı ama bilmiyorum ne olacak. Birazdan belki kalkarız Gamze'ler gelince.
Belki.
Havuza gideriz.
Evet.
Bizim sitenin havuzunda takılırız. Çünkü İbo havuzu daha çok seviyor. Sonra eve geçeriz. Yemek falan yeriz. Yemek yapacağız mı bugün?
Tırman niye gitmedin onlarla? Niye gitmedin?
Ne oldu?
Yaparız.
Bak, bak.
Aa, Alya kendine bak. Kim var orada Alya? Evet, kim var orada?
Ben de ben. Ben.
Sen mi varsın? Evet, Alya var orada. Ah ah. Hop bidik hop bidik hop bidik.
Ay, ayaklarımı mahvettin.
Hop bidik hop bidik hop bidik. Evet, yemek ne yapacağız diyorduk değil mi?
Takılıyor.
Hı hı. Ne yapalım bilmiyorum. Gamze köfte tavuk alalım da mangal yakalım dedi akşama.
Vallahi.
Evet.
Dedim alalım diyor.
Doğru, dün öyle konuştuk. Öyle akşamki menü de tamam. Çınar, güzel miydi deniz? Çok mu?
Alya.
Havuz dedim.
Havuz değil orası, deniz.
Evet.
Havuz?
Deniz.
Hayır, denize gideceğiz biraz. Şey, havuza gideceğiz birazdan. Benim de kafamı karıştırdın. Şimdi bir Zeus mağarasına uğradık arkadaşlar. Ben burada size önceden çekmiştim. O yüzden çekmedim. Güzel, beğendiniz. <laughs>
Yüzmeseler daha iyiydi.
Evet ya.
Deniz gibi yüzüyor.
E, manzarayı kapatıyorlar değil mi?
Evet.
Çok yaşayıp bu.
O yüzden hiç fotoğraf çekemedik.
Evet. Sadece kayalıklarda çektim ben.
Sadece gördük aynen.
Ailecek çekildiler. Aa, oradalarmış. Annemle Alya da önden gitti.
Gel.
Çıktılar. Burası gayet güzel, böyle yeşillikli falan. Otların, şeylerin arasındayız. Orman gibi. Şimdi eve geçeceğiz. Ee, eve geçmeden önce bir markete uğrayacağız. Dediğimiz gibi. E, mangallık bir şeyler alacağız. Köftedir, tavuktur. Bir de ekstradan misafirimiz geliyor şimdi yolda. Şenol amcamla Mevliye teyzemler geliyor. Hep birlikte yemek yiyeceğiz. Yemek hazırlayacağız. Belki Gamze ile bu havuza gidip gelirler. Sanırım mangalın sonuna denk geldim. <laughs> Babam bitirmiş.
Tencerenin içine girdi bile.
Pişmiş. Abu pirzolalar çok güzel. Geçen biz yedik bunları arkadaşlar. Mükemmel. Halk Ege Et diye bir yer var. Oradan aldı babam. Mükemmel tadı. Ben çok sevdim o etin tadını. Yine aynı yerden almış. Ee, bugün de çünkü misafirlerimiz var. Şenol amcamlar geldi. Birlikte mangal yakacağız, yiyeceğiz.
Reklam, reklam bedava. Sigara yakabilir miyim?
He? Hayır, şimdi yakma. <laughs> Sonra <laughs> iki dakika sonra sohbet edelim biraz.
İyi hadi edelim.
<laughs> Nerelerden geldin? Salihli'den.
Manisa Sarılı.
İki saat sürdü yol.
Aşağı yukarı.
Yanan yerleri gördün mü?
Gördüm.
Çok kötü.
Çok kötü. Çok kötü olmuş.
Çok. Manzaralar gitmiş.
Vallahi berbat olmuş.
Biz de gördük. İçim gitti, eridi böyle.
Evet.
Ay çok üzüldüm ya. Sen bir zayıflamışsın sanki.
Ben?
He.
Yok be ya, sana öyle geliyor.
Ne bileyim, bir zayıf gördüm seni.
E çalışıyoruz.
E tabii.
Reis vermiyor fazla para, çalışıyoruz, ne yapalım?
<laughs> Kendisi marangoz bu arada arkadaşlar.
Yani.
Salihli çevresine, İzmir çevresine mutfak dolabı e, vesaire, işte gardırop, benim ayakkabılığımı yaptı.
İzmir, Çeşme, Alaçatı, Kuşadası. Yani. Aynen.
Şenol amcam yaptı.
Evet.
Çok güzel, kaliteli yapıyor zaten.
Evet.
Kapı yapıyor değil mi?
Bizim işimiz.
Her şeyi yapıyor, her şey aklınızda bulunsun yani. Böyle bir şey yaptıracak olanlar varsa bizimle irtibata geçebilirler.
Aynen. Tamam.
<laughs> Evet, aklıma geldi, böyle bir anda geldi.
Sipariş verebilirler. Tamam. Tamam.
Seni görünce ayakkabılığım geldi, evim geldi aklıma.
Tamam.
<laughs> Dedim bir söyleyeyim, takipçilerim de haberi olsun.
Tamam.
Değil mi Yaşo?
Şenol amcam çok güzel marangozculuk yapıyor.
Mükemmel bir usta.
Evet, çok güzel bir usta.
Gerçekten mükemmel usta.
Evet, bize güvenin arkadaşlar. Ben sevmesem zaten söylemem böyle bir şeyi. Kedi de bu arada kapıyı bekliyor.
O nasibini verdim ben ona.
Verdin mi?
Bir parça
Ya yerim seni. Vermiş sana bak. Tavuk yemişsin. Evet.
Fıstık. Anam, anam ayağına.
Alya da geliyor. Anneciğim burada ateş yanıyor, ateş.
Var ya. Var ya.
<laughs>
Arya var ya. Allah yaptı.
Aa, kedi gördü.
Aa.
Aa, pisi pisi. Evet, kedi gelmiş. Mama yedi Ali, biliyor musun? Acıkmış. Evet.
Evet.
Acıkmış Çınar.
Evet.
Ya. Pisi pisi. Gel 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 de Alya. Elini yerim senin. Sen ne yiyorsun Alya ya? Sürekli bir şey yiyorsun. Salatalık bulmuş yine. Şimdi mama yiyecek. Bamya yiyecek. E, bamya yemeği yaptık. Kendi e, bahçemizden arkadaşlar. Bu arada bahçeyi de göstereyim şöyle. Bayağı güzel. Büyüyor. Ama hangisi bamya, hangisi biber, hangisi domates pek anlamam ben. Anca böyle üstünde görünce biliyorum yani. <laughs> Bu ne şu an? Hadi bil bakın. Patlıcan sanırım. Çınar. Çünkü patlıcan gördüm.
Zaten patlıcanı.
Evet. Evet, burada da bizim tayfa sofra hazırlıyor. Gamze yine iş başında.
Elimle kestim.
<laughs> Olsun kanka. Bazen oluyor böyle şeyler. Burada etlerimiz var. E, karpuz.
Salata geliyor.
Evet, salata gelecek. Bamya yemeğimiz var. Bayağı var yani.
Şey de var hani ya, oturtma da var.
Oturtma var. Pilav var. Çocukları ısıtacağız.
Pilav var, onu sıkacağız.
Evet.
Bir de ben, ben makarna yiyeceğim.
Evet.
Aa, makarna da var Çınar.
Makarna. Arkadaşlar ben makarna yiyeceğim.
Evet, çok seviyorum makarnayı da.
Çok seviyorum makarnayı.
Alya da burada oynuyor.
Evet.
<laughs> Mevliye teyze, ne yapıyorsun?
Ha, o yağ Merhaba de. İyiyim, merhaba.
<laughs> Canım benim. İyiyim, merhaba. Her şey hazır. Ee, pilavı da çıkarayım anneş ben.
Ha, getir dolaptaydı, saklama kabındaydı.
Isıtalım onu da Çınar'la Alya'ya verelim.
Yalnız ben buraya değil hep kendime bakıyorum.
Ben de öyle genel olarak.
Bak gözlerime bak.
Genel olarak ben de yukarıya bakıyorum. O an çünkü kendimi görmek istiyorum.
Evet, güzel oluyor.
Sen de öyle.
Beğendim.
<laughs>
Aynı kıyafetlerle duruyorum.
Kanka olsun, sen her haline güzelsin. Ay nasıl yandın?
Ya. Sen kendine bak.
Kanka ben bile yandım.
Bakın.
Aa, çok fena.
Kızarmışız bugün bir.
Sen de öyle. Sıvı sabun gibi. <laughs>
Evet arkadaş.
Evet, bu arada e, <laughs> şöyle
Nasıl oluyordu bu? Biz şöyle mi yapıyorduk?
Ya onu yapmaya gerek yok yani. Bunu bilen biliyor.
L'Oreal'in makyaj bazı. Aynı zamanda nemlendiricisi. Bunu kullanacağız. Şu kapıyı kapatayım bence ben.
Olur.
İnşallah sıcaktan <laughs> gebermeyiz burada.
Bazı da oluyor. Ben sürmüştüm.
Bugün bir özenelim dedik kendimize.
Çünkü
Bugün Gamze'nin doğum günü.
evet.
Dışarı çıkacağız.
Şuraya ellesene kanka.
Çok mu sıcak?
Yanıyor.
Neden?
Ne bileyim.
Borular mı geçiyor acaba doğalgaz boruları?
Olabilir. Hmm.
Bu arada ben hazırım. Giyindim yani. Sadece makyajım kaldı. Ee, Gamze de sadece üstünü giyinecek. O da makyajdan sonra giyinmeyi tercih ediyormuş.
Evet.
Terliyorum falan dedi.
Karıştıracağım bunları bu arada.
<laughs> Neydi adı?
Garnier, Garnier, Garnier.
Biri, biri de Note'un.
Biri Not, biri Garnier.
Evet. Bir de Garnier. Garnier çok kaba bir isim değil mi?
<laughs> Karnıyarık gibi.
<laughs> Karnıyarık gibi mi? Kanka sen
<laughs> Şey bak, karnıyarık değil, garnıyarık.
Karnıyarık dedi ya. Karnıyarık yalnız. Pardon pardon. Karnıyarık. Çok doğru. Bundan sonra sen aklıma geleceksin. Garnier ismini gör.
<laughs> Ay evet.
<laughs> Öyle oluyor. Bazı şeyler hayatımızda şey katıyor. Ee, ne denir ona?
Kanka ben niye böyle kırmızıyım? Gerçekten de böyle miyim?
Evet kanka, daha kötü. Burada daha kötü görünüyor şu an.
Evet ya. Sen de var mı?
Hmm. Ne?
Denemek istersen bunlardan sürebilirsin. Açık renk bunlar.
Ben de yeni aldım kanka ya. L'Oreal'in kapatıcısını kullanıyorum şu an bu aralar. Çok güzel kapatıyor.
Kim?
Şu.
Evet.
Mükemmel bu.
Biliyorum onu kanka.
Kullanacaksın, kullan. Direkt beyaz yapıyor şu kısımları.
Evet, oraya sürerim ama.
Sür.
Bak.
Direkt kapattı.
Kapatıyor.
İkisini bir karıştırınca mı oluyor?
Yo, tekte de güzel kapatıyor da ben biraz parlak görünsün diye sürüyorum. Bu daha mat.
Hmm. Bakayım ona. Notu.
Mat. Evet.
Güzel.
Bak gözüme bak. Oraya hiçbir şey sürmedim. Bir de bu yüzüme bak.
Ya.
Fark ediyor.
Gözenekleri falan her yerini kapattı.
Kapattı. Burası kırmızı, burası beyaz.
Değişik oldu.
Evet ama az sürdüm gene de.
Aynen. Yoksa senin her yerine sürmen lazım.
Yanıyor.
Ben de yandım.
Aç.
Bir açıp bir kapatıyoruz.
Vantilatörü buraya.
<laughs> Aşağıda.
Şuraya açayım mı?
Aç bakalım, belki cereyan yapar oradan. Çok mantıklı.
Burası daha serin.
Evet evet, çok mantıklı.
Bir dışarıya çık, buz gibi burası yanıyor kanka.
Şimdi bu banyoda var bir şey. Çok, ay evet.
Evet, bayağı sıcak. Evet.
Çok güzel orası şu an.
Ben de süreyim şunu.
Sür.
Ben elimle sürüyorum.
İki nokta bırak. İki nokta. Yandın.
Çok mu oluyor?
Çok oluyor. Bak iki nokta bıraktım ben sadece.
Anam.
Kanka.
Dağıtacağım artık.
Çok oluyor çok.
Kollarıma da süreyim.
<laughs> Ben bilerek böyle yaptım. Şimdi üstünden şey geçeceğim. Ben fondöten kullanmıyorum kanka. Yazın özellikle.
Ben de çok nadir. Kanka normalde ben de sürmüyorum.
Kışın kışın da arada bir.
İş yerinde falan giderken sürmüyorum işte, o B B krem sürüyorum sadece. Çünkü şey tutmuyor.
Anladım. Ben bir de bunu aldım.
Terliyoruz ya. Ha o güzel.
L'Oreal'in pudrasını. Direkt bunu geçiyorum şimdi bak üstünden. Olay bu kadar basit.
Farklı yapıyoruz kanka.
Evet. Fondöten sürünce böyle terleyeceğim, aç, akacakmış gibi hissediyorum kanka.
Seninki pudra değil mi o?
Evet.
Yumuşak dokulu mu yoksa?
Yumuşak dokulu.
Ha evet.
Kimisi de bunu ıslak sürüyor. Fondöten olsun diye.
Evet güzel oldu bu arada.
He, oldu işte. Evet. Yalnız senden far kullanabilirim. Ben getirmedim. Getirmemişim yani.
Turuncu sürelim sana. Ben süreyim ister misin?
Ana şunlar çok güzel.
Hangi renkte? Turuncu şu.
Şu da güzel.
Bu kırmızıya kaçıyor kanka. Şu, şunlar turuncu, şu da.
Bu da evet bak şunu içine doğru sür, şunu da dışına doğru. Güzel olur öyle.
Böyle aldanma. Koyu.
Olsun.
Bak. Aha. Ha bu değil kanka, şu koyu.
Neresi koyu? Ha, tamam koyudan sür. Belli olsun yani.
Yer değiştirmiş.
Gece ya şimdi zaten.
Burayı, burayı içine, burayı bunu dışına sürelim o zaman.
Ha. Koyuyu dışına karıştır sonra. Gölgeli gibi.
Bir de beğenmezsin.
Beğenirim, niye beğenmeyeyim?
Kendin yap.
Kendim yapayım.
Evet bir de beğenmezsin. Tam olarak dediğini anladım. Ben çünkü ortasına beyaz, uç kısımlarına gölge yapıyorum kanka.
Bak şimdi. Bütünleşti değil mi?
Evet. Şu uç kısımları güzel görünüyor.
Hmm. Ben böyle şey sivri seviyorum ucunu. Gözümün yapısıyla alakalı sanırım. Ben hafif yapıyorum. Ben bugün koyu yapmak istedim.
Bu kadar.
Ama belli olmuyor kanka işte. Koyu yapsana.
Bu kadar kanka.
Görünmüyor ki.
Görünür o.
Yani şundan sürsem daha mantıklı.
Görünüyor ya işte.
Karanlıkta demek istedim ben.
Ha.
Dışarıda, karanlıktayken. Daha biraz koyu e, şeyler daha güzel oluyor. Farlar.
Ha?
Hazırlanıyoruz kanka.
Makyaj.
Gel. Ha? Makyaj yapıyoruz. Abart biraz. Bugün senin doğum günün.
Videoda mısınız?
Ha.
Ben gidiyorum hadi.
<laughs> Kaçıyor benden. Ben video açtığım an, kamerayı açtığım an kaçıyor kanka. Sevmiyor kamerayı.
Böyle oldu.
Evet. Heh, abart biraz.
Zaten bronzum daha bronz oldu.
Çok güzel oluyor. Bak bronz şeylerde kahverengi şeyleri çok seviyorum ben.
Seninki de çok iyi oldu.
<laughs> Farklı olduk bak, farkında mısın?
Evet. Allık süreceğim.
Çok iyi oldu.
Abi kaynana ne yaptın?
Arkasındakinden geç. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ya bu kırmızı ruj var ya, bütün kızlara yakışıyor bence.
Bundan süreceğim değil mi bir de?
Evet. Üstünden o da dolgunlaştıracak dudaklarını. Sevim verdi bunu bana.
Hmm.
Düşündüm de sana dudak dolgusu çok yakışır kanka. Niye yaptırmıyor?
Yaptın bize.
Bak.
Ne
Çok tatlı oldun. Vallahi bak.
Bir eyeliner süreceğiz.
Başka ne kaldı benim ya? Kaşlarımı düzelteceğim. Bu arada babamlar da Şenol amcalarla oturacaklar. Sahile falan gidecekler. Ali'yi annem alacak. Onlarla gidecekler. Biz çünkü canlı müzikli bir yere gidebiliriz. Belli değil yani ne yapacağımız. Annem Ali'de kalacak arkadaşlar. O ben bakarım, uyuturum dedi. Ali bir tek çünkü bende ve annemde uyuyor arkadaşlar. O yüzden sorun yok. İyi ki alıştırmışım annemi de e, Ali'ye bu konuda. Yoksa öteki türlü çok zorluk çekecektim. Şimdi rimel sürmeden önce eyeliner'ımı çekeyim. O da kaldı. Unutuyordum yoksa. Sanırım on saniye falan sürdü eyeliner çekmem. Artık bu konuda ustalaştım. Çok hızlı çekmeye başladım. Şimdi rimel sürüp geliyorum. Hatta şurada süreyim sizinle birlikte. Bunu sapı şeyde yıkadım ben bunu.
Elinde kaldı mı?
Yıkayınca tahtası kaldı elimde. Sakın hata yapma.
Aa.
Yıkamayın arkadaşlar. Ben bitti, hazırım. Sen de giyineceksin. Saçın iyi senin de.
Sayılır. Saçımı çok az düzelteceğim kanka. Çok az.
Ne yapacaksın?
Önlerine.
He.
Şu önlerine.
Anladım.
Kulağımın arkasına sokmaktan burası bak böyle oluyor.
Hmm.
Orayı sadece düzelteceğim. Ön kısmı, gerisi düzgün.
Ben böyle topladım ya.
Güzel.
Terliyorum ya çok.
Evet.
O yüzden mecburum toplamaya. Bu arkadaki saçlarım arkadaşlar cımcılık oluyor. Su içinde kalıyorum ya. Hiç sevmediğim bir şey. Şu an e, makyajımızın en net halini burada görebilirsiniz. <laughs> Dışarı çıkacağız çünkü hava karardı arkadaşlar. E, giyin, giyindik. Ayakkabılarımızı giyeceğiz. Hemen çıkacağız. İbo da hazır. Çınar da hazır değil mi?
Hı hı.
Çınar da geliyor bizde bu arada. O artık uslu duruyor yani. Hiç sıkıntısı yok. O yüzden bizde duracak. O da gelecek. Düğün makyajı gibi. Ne kadar güzel oldu.
Doğum günü makyajı.
Evet. Çok güzel oldu.
Kanka biraz koyu oldu sanki ya.
Çok yakıştı biliyor musun? Bence sen hep böyle yap.
Bunu biraz
Çok güzel oldu. Niye?
çok az öp öpeceğim çok.
Peçeteyi mi öpeceksin?
Evet.
Öp bakayım. Oldu oldu. İyi iyi. Hiç elleme kanka.
Saçım önü çok kötü, yalama gibi aynı.
Düzelir ha. Işık mı kötü?
Biraz. Karanlık.
Evet. Evet biz çıktık arkadaşlar. Şu an merkezdeyiz.
Evet, geziyoruz.
Geziyoruz. Bir yerlere otururuz birazdan, bilmiyorum. Aa, burada ışık güzelmiş. Burayı beğendim.
Wow, evet.
Evet, az önce çok kötüydü ya. Bir tane dükkanın ışığı vuruyordu yüzümüze. Kötü görünüyordu. Şimdi iyi.
Hava bayağı serin bu arada.
Bugün çok güzel hava.
Güzel esiyor.
Serin serin yani, baya güzel esiyor. <laughs> Esiyor. İbo da burada. Çınar da burada. İbo'nun ee, dövme yaptırdığı yeri bulduk. <laughs> Red Dragon'da yaptırmışlar burada. Şu kolundaki dövme değil mi? Bakın şurada. İbo göster dövmeni.
Reklam.
Çok bayağı iyi ha. Güzel görünüyor. Hüseyin de çok istiyor yaptırmak da.
Evet, burada yapmışsın.
Nerede yaptıracak?
Buraya yapmışsın.
Değil mi? Güzel olur.
Buna yakın ya.
Ne?
Önermiş.
Önermiş. Evet.
Wow, ışık çok iyi.
Duyduk. Evet. Çok beyazız.
Evet, dükkanlardan dolayı.
Ay şey, ışık açıları değişiyor bazı yerlerde.
Dükkanların işi. Evet. Burası da beyaz.
Evet.
Bak.
Kuyumcunun önünden geç. <laughs> Ama asla görünmüyor. Heh. Bak.
Evet, bitti.
Kendini ayarlıyor. Gitti şu an. Heh. Öyle. Dondurma yiyeceksiniz mi?
Ay. No, evet.
Çınar'ın yanında yemeyiz. Çınar birazcık öksürüyor. O yüzden yemeyelim. Ya annem dedi aslında Çınar'ı bırakın dedi ama Gamze dedi ki durmaz.
Evet.
Bizi arar dedi.
Kızım gibi. Normalde öyle olmasa bırakırım ben.
Vücudu. Evet evet olsun ya. Onunla takılıyoruz işte.
Evet.
Şöyle bir etrafı da göstereyim size. Bayağı kalabalık bu arada. Bayağı yukarıya doğru mu?
Yukarıya doğru.
Ha. Ben de yukarıyı çekiyorum. <laughs> Ay öleceğim.
Hayır, asıl sen şeyi çekecektin. O dövmecinin oradan inerken yokuşuyor.
Evet ya. Çok aşırı kalabalık. Şu an yok arkadaşlar. Kalabalık bitti burada.
Yukarısı çok kalabalık.
Yukarısı. Evet. Şu sokak güzelmiş bak. Az önce Barlar Sokağı'nın kenarından geçtik falan.
Ben de o. Aşkım bir şey diyeceğim. O sahilin kenarında, sahil bandında oturabileceğimiz bir yer var mıydı?
Hı.
Bakalım. Denize
Kafeler var orada.
bu yol üstünde demiyorum kanka. Sahil bandı aşağısına.
Ha.
Bir oraya bakalım, eğer orada yoksa yukarıya.
Anladım. Olur. Ayarlarız. Bir sürü böyle kıyafet dükkanı, ayakkabı dükkanı var arkadaşlar. Yani aklınızın alabileceği kadar ve bayağı çok.
Benim o yastık terliği falan çekseydik. <laughs> Yastık gibi falan dediğimi.
Hangi? He. Yastık şey yastık gibi terlik gördük ve bayağı ama pof pofluydu.
Evet çok evet şeydi.
Çok şeydi yani, güzeldi ama. Ayakta nasıl duruyor acaba?
Kaba duruyordur eminim.
Eminim. Bak şurası güzelmiş. Behlül.
Evet orada da var. Evet meyhane var.
Ee, aynen.
Anne ben de ben de bakayım buradan.
Tamam sen konuş, seni çekiyor Ayşe.
Ben çekiyorum seni.
Hadi.
Kendini mi göreceksin?
Evet.
Al o zaman.
Arkadaşlar selam. Bugün araba çalıştı. Dün araba çalışmamıştı. Ee, tam e, bir e, yan komşular ittirdi. Ama sesi biraz güzeldi. Babam bir tur attı geldi. Bizi denizin önüne bıraktı. Biz denizde yüzdük babamla. Annem de vardı. Çünkü biz, biz gezmeye geldik böyle.
Evet, şimdi çalıştı değil mi araba?
Evet.
Artık çalışıyor. Bir sıkıntısı yok arabanın.
Evet.
Çok güzel, canavar gibi çalışıyor.
Sesi bir anda düzelmedi. Bastık bastık gaza yanmadı işte. Araba gitmedi.
Evet. Evet Çınar. Sen çok güzel olmuşsun bugün. Kim giydirdi seni?
Annem.
Çok güzel giydirmiş.
Bak bu, bu, burada görününce saçım, saçım, saçım turuncu.
Ben Sarı çıkıyor.
Evet.
Işıktan.
Evet.
Hadi gel yürüyelim.
Evet.
Gel teyzeciğim. Canım benim ya. Kanka düşüyordum. Dikkat et, kayıyordum. Çok güzel çantalar var arkadaşlar burada. Böyle panayır gibi yapmışlar. Merkezde tam. Çok beğendim. Burada da vardır hal hal. Biz hal hal aldık, aldık bu arada Gamze ile. Çok güzel. Bebekler. Hmm. Baksana burayı görmüştüm ben. Çok güzel kanka. Ahşaptan. Bak bak masa sandalye takımlar. <laughs> Çok hoş.
Minimal.
Evet. Evet biz e, Arya Bistro Cafe'ye geldik arkadaşlar. Oturacak mekan aradık ama bulamadık. Çınar var yanımızda biliyorsunuz. Çocukla nereye oturulabilir diye onu düşündük. Buraya oturmaya karar verdik. Burada bir şeyler içeceğiz. Şu yan tarafta da sesler geliyor. <coughs> Duyuyorsunuzdur şu an bayağı sesler geliyor. Oyunlar oynanıyor orada sanırım, bilmiyorum. Öyle.
Bakın arkadaşlar orada park var.
Evet, Çınar da birazcık hasta olmuş.
Evet.
Çok mu?
Evet ben arkadaşlar ben hastanede yatıyordum.
Ne zaman?
Hastayken ya.
Ne zaman ama?
Yirmi, bana ben daha küçüküm.
Küçük, küçüktün daha.
Ben
Şimdi değilsin değil mi? Hastanede yatmadın artık.
hı hı.
Arkadaşlar. <laughs> Az önce kahve içtik ama asla size kamerayı açamadım. Unuttum. Niye böyle oluyor? Arada unutuyorum ya. Şimdi İbo geldi. E, arabayı park etmiştik otoparka. Eve geçeceğiz. E, buradan artık ev yolu. Evde biraz otururuz. Sonra da artık uyuruz yani. Üstümü falan değiştiririm ben. Çınar çok karanlık burası. Çınar'ın uykusu geldi. <laughs> Yatacak artık. Çok karanlık. Evde görüşürüz arkadaşlar.